Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Feudal Friends'in yepyeni bir bölümünden merhabalar. Ben Deniz komutanınız h1vezz Boy. Yanımda çok sevgili arkadaşlarım Cansu, Watson ve aynı zamanda askerlerim Mühendis, pardon Watson ve Arif'le beraber.
Mühendis.
Karşı takımda da Oğuz ki onların komutanı, Dante, Dodo, JJ ve Ece Degi ile, Dante ve Dodo aynı kişi bu arada, 5 kişi değil onlar. Karşılaşacağız. Kameramın altında Twitch chatinin selamları var. Canlı yayın ahali. Gelmek isterseniz buralara da eğer YouTube'dan buralara. Alt açıklama kısmında linkler mevcut. Onun dışında videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Her bir beğeni, her bir yorum, her bir hepsi bir destektir bize. Yalnız opponent is not ready diyor elçim. Bu arada elçilerimiz var.
Hemen.
Aramızda böyle goy goyla oynuyoruz ancanın üzerine. Eğer ki dediğim gibi <laughs> beğenirseniz hani devamı gelsin, başka işte takımla kapışın ya da takımları karın falan gibi yorumlarda buluşalım. Bence çok güzel oldu.
Elçi yaparım.
Merhabalar tekrardan. Çok sevgili takımım.
Merhaba.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet.
Ah, ne oldu?
Komutanım.
Girdik. Vallahi de billahi de girdik.
Komutanım.
Hemen hemen
Zırh,
Efendim.
çözdüm komutanım.
Süpersin elçim.
örf ve ham madde geliştirmesi indirimi aldım.
Örf ve adetlerimiz mi?
<laughs> Örf ve ham madde. Örf ve
Ha, örf ve ham
Komutanım
adet aldım.
madde.
şimdi ne yapacağız söylemen lazım.
Şimdi bak mesela şimdi bazı şeylerin yerini beğenmediyseniz değiştirebilirsiniz Space'te. Watson sen düzenimizi hatırlıyorsun. Hemen onu yap.
Komutanım ben mühendis oldum da ben ne mühendisi oldum?
Tamam, en mühendis sensin. Onun bir özelliği vardı, okuman lazım.
Tamam da ne mühendisi? Yazmıyordu.
Bak kale şeyi burada. Kaleyi tamir şeyi burada. Ham madde Watson ayarla bak, 10 saniye kaldı, dedirtme beni. Biz bir de tersteyiz bu sefer.
Ama
Ha, M'ye basın mesela, M'ye. Mehmet Ali'nin M'si ve sağ sol ok tuşuyla şeye bakabiliyorsunuz.
Ne kadar yaklaştıklarını.
Aynen.
Evet.
Tab sizde çalışıyor mu bilmiyorum. Tab'a basınca bende yükseltmeler falan gözüküyor.
Evet.
Evet.
Tamam, o da çok güzel. Onun dışında mesela burada birisi var, tamam mı? Yanlış yaptınız, beğenmediniz. Hop buradan böyle çekiyorsunuz, alev atıyorsunuz. <laughs> Aynısı geliyor.
Komutanım ama bana görev vermeniz lazım.
Bu
Başladı, buyurun. Şimdi bak.
ben zırhımı yapıyorum.
Bir kısım bak bunları bir kere stoklayabiliyorsunuz bak. Bunu bir yapın. Mesela bunu aldın, öğretiyorum. Buraya koydun.
Komutanım bir tane kılıç yap.
Tamam.
Buradan P'ye basılı tutarak bakın öğretiyorum. Hepsine bunu yapacaksınız bu arada. Hop dövdün. Bu hazır mesela. Askere verilebilir ya da burada stoklanabilir. Şimdi şu anda stok aşamasındayım. Ham maddemizi yükselteceğim. İlk baştaki hedefim bu. Ki şu anda yüksel.
dur, kalkan yapalım, kalkan yapalım. Ha tamam.
P'ye mi basılı tuttuk, O'ya mı basılı tuttuk? Oğlum bak yanıyor. Ham maddeyi yakıyorsunuz.
Şunu alsanız da elim dolu, elim dolu.
Aldım.
Şuraya asabiliyorsun Cansu abla, Cansu abla şuraya asabiliyorsun şeyleri.
Ham madde nasıl yükseltiliyordu? Unuttum ben de.
Nasıl asacağım?
O'ya basılı tutarak.
O'ya basıp mı direkt?
Hazır.
Ha, okay.
Evet evet.
Arkadaşlar çok fazla stok yapmayın.
Tamam.
Şu askeri mesela bak şu an komuta verdim. Bak görüyorsunuz solda. Arif, Cansu. Bir de öğretiyoruz bu arada yeni ekibe tabii. Verdiğim komuttaki ürünleri verince yol aynen öyle. Bu kadar basit. Bu kadar.
E, ha, okey tamam.
Şimdi artık bronz çağını zaten bitirdim.
Onu stoklayabilirsin de bu
Fark etmişsinizdir. Şimdi bu dövme tabii bir tane kaldı ya. Bu biraz sıkıntı. Bir sonraki hedefim aynen bir tane dövme almak olacak.
O dövmeden bir tane daha.
Ki 200 gold lazım onun için. Şu anda para biriktiriyorum abi.
Şu kılıcı alsanıza buradan.
Onların komutanlarını da görebiliyorum. Hadi bakalım. İyi olan kazansın ya.
Komutanım 2 tane kılıcımız var.
Anlaşıldı, tamam.
Arbalet yapabilir miyiz?
Yeni ham maddeyle yeni ürünümüzle bir şeyler yapın.
Yapalım.
Ben size bir dövme daha alıyorum.
Komutanım okçuluklar önemli. Bence dur dur.
Dövme yeri iyi mi sizce? Aşağısı iyi mi dövme yeri?
İyi iyi.
Bir dövme daha koydum.
Bunu şey yap, bununla dövmüyor muyduk?
Hayır, ipi dövmüyorsun.
İp dövüp mü bunu koyuyoruz?
Evet evet.
İpi direkt arbaletle bağlıyordun galiba.
Onu şöyle yap.
Emin değilim.
İpi hayır dövüp arbaletle bağlıyorsun.
Hı, tamam.
Bununla bağlamıyor musun?
Dövüyorum.
Arkadaşlar bizim bir askerimizle onların bir
Onunla.
Bağla.
askeri şu anda kapışıyor.
Olma.
Ben bir onları
Olmadı.
Orada
Bana
ziyarete gidiyorum.
bağlayamıyorsunuz galiba. Masaya götürmeniz lazım. Masaya götürün.
Tamam.
Ben bizim askere gaz vermeye geldim.
Arbalet.
Yaparsın koçum.
Evet tamam.
Oo.
Yaparsın koçum. Ne var lan?
Tamam çözdük Arif.
Ne var lan? Ne var lan?
Bir defa mı dövdün onu?
Tamam tamam.
Lan ne var lan? Ne var lan?
Bunları asabiliyorsunuz
Lan ne var?
P tuşuna basılı kaldı.
şuralara.
Ne var lan ne? Ay girdim, kalene girdim.
Ne yapalım? Komutanım ne yapalım?
Hadi git. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Geldim pardon. Karşı komutanla bir şey yapıyordum.
Devam devam devam.
At yapalım.
Boşları doldur ablam.
At.
Atı nasıl yapıyoruz?
Buyurun. Atı.
İşlemiyor.
<laughs> Atı şöyle.
Bozuldu mu bu?
O dolu ablam. O dolu o dolu.
Bak atı
Onda var.
Onu bir alsanıza.
alıyorsun. Atı böyle veriyorsun.
Aldım.
Gördün?
At kılıç veriyorum.
Nasıl yapıyorum peki?
Yapmıyorsun işte atı.
Zırh verdim.
Yolladık atı. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bronz devri bitmedi mi? Şu bronzlarımızı bir harcayalım isterseniz. Karşıyı bir yıkalım. Bunlar bize dayanamazlar. Zırh verin zırh. Bakın.
Oo, biraz daha döv, biraz daha döv.
Hiç zırh stoğumuz yok.
Hop, dövme dövme yeter.
Çok dövme çok dövme dövme.
Arif Bey.
Niye? Yay yapacaktım onu.
Arif Bey hiç zırh
Kırılıyor ablam.
Efendim.
stoğumuz yok. Hiç zırh stoğumuz yok.
Hemen zırh yapalım.
Lütfen. Bu arbeletler ne burada?
Veriyoruz.
Bitmiş mi bunlar? Bitmişse buraya niye stoklanmıyor Cansu Hanım? Lütfen.
Çok pardon komutanım.
Lütfen, lütfen.
Zırh yapabilir misiniz efendim?
Bana mı söylüyorsun? Bana söylemiyorsun.
Hayır hayır.
Birazcık zırha ihtiyacımız var.
Zırhçıya söylüyorum ben ya.
Birazcık zırha ihtiyacımız var. İstiyorsanız zırhınızı bir tık geliştireyim. Nasıl geliştireceğim biliyor musunuz? Şu soğutma işlemini hızlandırabiliriz.
Zırhı değil de örsü hızlandıralım. Örsü hızlandıralım.
Abi zırh çok yavaş kaldı şu an. Örsü de hızlandıracağım. Dur.
İkimiz dövmeyelim onu.
Şu örsü hızlandırıyorum.
E,
O
Hızlandırdım, hayırlı
E.
yanlış
olsun.
At geldi komutanım.
çöpe abim o.
Ne geldi?
Nasıl atacağım?
Yukarıda çöp var şurası.
Bir şey yok. Her şey kontrolümüzün altında. Şu örsü de hızlandırıyorum. Arkadaşlar her şey sizin için. Her şey, bakın bir daha söylüyorum, sizin için. Hemen bir asker yapalım. Ben bir bok yedim.
Ne yaptınız?
Çöpe. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Komutanım ama
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ne var? Komutana ne söyleyeceksin sen? Bir tane daha asker.
boş mu komutanım?
Birazcık onları şöyle bir haraslayalım istiyorum.
Komutanım biz değişik bir çağa geçtik. Bizim kılıçlarımız değişti.
Demire girdik. Kalkanımız eksik.
Kalkan hemen var burada bir tane.
Arkadaşlar zırh ve kalkan eksiğimiz var.
Bastım ben.
Lütfen şu askıdaki bronzu alalım bu arada. Watson Bey. Şu askıdaki bunu çöpe atalım. Bunlara gerek yok artık. Şunu da yine bir tane şuradan şeyi al.
Pardon.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Watson Bey şunu da alalım. Şunu da alalım. Çok güzelsiniz. Hadi çocuklar, haydi çocuklar.
Sağ
Zırhlarımız burada.
Zırh stoğu bölünün, aranızda görev bölüşümü yapın.
olun Alp Bey.
İki asker yolladık.
Biri yeni su atsın.
Onların atlısı geliyor.
Su atsın yalnız.
Su atsın. <laughs> Su atsın. Oha, hiç öyle düşünmemiştim. Atlarımızı güçlendiriyorum.
Bunu alabilir miyiz ama?
Watson bak bırakıyorsun orada.
Yanmasın diye hemen.
Aranızda iyi iş bölüşü yapın bak.
Komutanım şu an iş bölüşü de herkes ne buluyorsa onu yapıyor.
Tamam, ben bizim askerleri gazlamaya geldim. Onlar demir at çağına geçtiler, tehlikeli. Last Center Falcon 19. ayında kademe 3'te Balkanlardan selamlar efendim. Her ne kadar internet çok kötü olsa da gelip bir uğrayayım dedim. Seviliyorsun. Sen de seviliyorsun. Atlarını aldık. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar görev veriyorum.
Dövüyorum.
Şu an çok tatlı gidiyoruz.
Evet.
Sizden şöyle minik bir isteğim var. Bir iki tane okçu yapalım istiyorum.
Tamam hemen yapıyoruz.
Ben de veriyorum.
Döktüm.
Bakın ben de çalışıyorum komutan olarak. Hadi.
Tomuz var bu arada. Şeye geçebiliriz.
Neye geçebiliriz?
100 çağ.
Biraz para biriktirelim o zaman. Ne dersin?
Evet.
Tamam.
Evet komutanım.
Komutanım paramız da 200 paramız var.
Anlaşıldı, tamam.
Komutanım zenginiz.
200 para hiçbir şey değil. Hiçbir şey.
Ama komutanım bir sürü kalkan var. Kalkan stoğumuz çok iyi.
Hiçbir şey. Hiçbir şey değil.
Kılıç da okey.
Kalkan yapmayalım.
Sadece zırh basalım biraz.
Onlar da demir çağındalar.
Aynen.
Daha hiç binalarına zarar veremedik.
Zırh basalım birazcık.
Arif Bey hemen zırhları hazırladı.
Şimdi ham madde yükseltmek için
Bir de şey yapalım. Arbalet yapmayalım mı?
O zırhı alsanıza
450 gold
Kılıç.
şuradan.
istiyor.
Şu zırhı alsanıza.
Aldım aldım
Arkadaşlar.
Bence kılıç da yapalım.
aldım. Basıyorum basıyorum. Kılıç 4 tane var zaten.
Bir dakika. Hayır hayır,
Zırha yükleniyor.
Kılıç var bir tane daha. Tamam kılıç kafi.
Koydum burayı fullledim.
şu an stok yapmayın. Şu an stok yapmayın.
Aynen kılıcı fullledim.
Ham madde yükselteceğim, sonra asker basarız.
Şu elimizdekileri bitirelim komutanım.
Aynen şunu bitirelim.
Sen komutanına karşı mı çıkıyorsun?
Ama komutanım
Ne var?
Bir tane daha okçu yapalım mı?
yüksek verimlilik.
Bir tane daha arbalet yapalım mı?
Hayır yapma, altın çağına geçiyorum şimdi.
Son bir arbalet olabilir. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar olmaz. Niye geçemiyorum? Hah.
Heh, tamam.
Arkadaşlar altın çağına hoş geldiniz. Elimizdeki paraları bitirmek amacıyla asker yolladım.
Jones abi şunu çöpe atsana.
Ben giydiriyorum askerimi. Canım askerim, ellerimle giydirdim. Bas. Bir asker daha. Bas. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Ne yolluyorlar bize?
Beni de döv, beni de döv, beni de döv.
Dövüyorum. Gel buraya. Neredesin?
Oh, buradayım, buradayım.
Arif. Çıp şıp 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 şıp.
Arkamı döndüm. Oh, tamam.
Komutanım
Devam, devam ediyorum.
Çok iyisin. Devam et.
birazcık süvari değil de normal şey mi göndersek, asker mi göndersek?
Normal asker iki tane gönderdim. Hiç takip etmiyorsun.
Elimizdekileri bitirelim.
Sen komutanına karışma istersen.
Hayır hayır birazcık daha birazcık daha elimizdekileri bitirelim diye.
Shut the Bunu yolla. Bunu yolla.
Zırh verdim.
Komutanım evet biraz yollayabiliriz.
At istiyorum. Tamam. Bir tane daha normal
Bir
Bir tane daha.
piyade. Normal piyade. Çok fena gidiyoruz. Çok fena.
Hayır şu altınları sonra koyarız.
Askerleri gazlamaya gittim.
Önce şunları koyalım. Komutanım bir tane daha istesenize.
Ne istiyoruz? Normal mi?
Normal normal.
Yok. Bir tane de okçu yollayayım, arkadan gelsin.
Okçu mu?
Evet.
Gelmiyor şu an komutanım. Şu an gelmiyor.
Ne?
Bir normal bir okçu. Bir normal bir okçu.
Bir normal bir okçu. Hazır.
Bu normal mi? Normal.
Ben askerlere gaz vermeye geldim.
Ben döküm kaynağı oldum.
Nereye kaçıyorsun? Life of Ray, görüşürüz.
Teşekkür ederim. Bay bay. Lighto ikinci ayında selamlar. Haydi çocuklar haydi. Haydi çocuklar haydi.
Bir tane kılıççı mı yapsam?
Haydi çocuklar haydi. Çok iyiyiz. Şu anda arkadaşlar her şey istediğimiz gibi gidiyor. Onlar bir üst çağa geçememiş olabilirler. Biz daha iyiyiz. Hadi.
Alp bir tane kılıççı böyle Swordman.
Düzünden mi istiyorsun?
Düz düz.
Düzünden.
Neden? Verdim.
Bu tamam.
Yolladım.
Buna bunu verebiliyor muyuz? Veriyorum.
Ben dinleyen bir insanım. Bilirsin.
Tamam. Gönderdim.
Çok güzel. Düz mü yolladık? Bir tane ne zamanı biliyor musunuz şimdi? Şimdi bunlara böyle bir taktiksel bir geri çekilme yapıp altın mı stoklasak? Bunların altınları var mı?
Bilmiyoruz ki. Biz şu an stokta iyiyiz bu arada komutanım.
Biz daha iyiyiz değil mi? Onlar bize gelsinler. Doğru. Atı da güçlendirdim abi. Biz var ya biz. Bak.
Ben sürekli döküyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ağızlarına ediyoruz şu anda. Şu an kalelerine saldırıyoruz. Bu arada kale savunmasının da şeyinde okudum. O sikom.
Oy! O neydi?
Okundu.
Ne oldu?
Okundu. Top.
<laughs> Okundu okundu.
Top top.
Vakti
Komutanım o neydi?
Top top Cansu top atabiliyor şey komutanım.
gelmişti komutanım.
Allah okundu. Okundu. <laughs> Çok korkuyorum.
Komutanım onlar mı atıyor? Biz mi atıyoruz?
Evet. Ses efekti kıstım da bunu kısamıyorum gibi hissediyorum.
Komutanım onlar şu an dayak yiyor.
Evet. Ağızlarına ediyoruz derken boşuna demedim.
İyisiniz komutanım.
Onlar da altın çağına geçmişler ama biz şu anda daha iyi olduğumuz için bir tık daha para biriktirip elmasa mı? Ama 675 çok para ya.
Şu an bir şey yapmamıza gerek yok. Okumuz da var, kalkanımız da var, zırhımız da var.
Evet, evet.
Oo, iki tane altın askerleri geliyor ama şu an.
Her şeyimiz var ya.
Başka şey ısıtmamıza gerek yok yani şu an.
İki altın askerleri geliyor arkadaşlar. O zaman iki atlı yollayalım mı hızlısından?
Yollayalım komutanım.
Go. Bir atlı.
Verdim zırh.
Yolladım.
Kılıcını verin. Bir atlı daha geliyor.
Kılıç da veriyorum.
Bir atlı daha geldi. Verin.
Şey de yapsak mı?
Atını verdim.
Arbalet yapsak mı?
Zırhını verdim.
Isıtayım mı bir şey daha?
Arkalarına arbelet şu anlık var arbelet.
Kılıcını verdim.
Ama dandik arbaletimiz var.
Bir tane daha geliyor.
Hı hı. Bir tane arbeletli yapalım.
Zırhlı komutan.
Bir tane arbeletli yapalım. Elimizdeki arbeletleri de bitirmiş oluruz en azından.
Yapıyorum, yapıyorum. Normal arbalet.
Diğer Cansu yaptığımız arbeletleri çöpe at. Altın arbaletlere geç.
2 tane var ama komutanım bunları kullanırız ya. Ziyan olmasın.
Attım. Komutana karşı gelmek olmaz.
Piyadeye ihtiyacımız var. İki tane yolladım.
Isıtayım mı? Isıtayım mı?
Yok, bekletebiliriz bence. Hala stoğumuz var.
İki piyade, iki piyade.
Komutan para ne kadar?
Yolladım birine.
75. Para kasmamız lazım.
Para bitti.
Paramız çok bitti.
Diğerini de yolladım.
Ama para biriktiremiyorum çünkü yolluyorlar arkadaşlar.
Nasıl bu? Birazcık daha ısıtabiliriz şu an. Ha tamam, ısıtmayalım bir şey.
Atlılarla geliyorlar atlılar. Piyadelerle karşılık verelim. İki piyademiz gidiyor. Bu bir tanesini öldürür.
Tamam tamam, ısıtalım biraz.
Diğer atlıyı da öldürür. Para biriktiriyorum şu anda.
Isıtalım mı? Tamam ben buradayım. Ne yapayım?
Isıtalım ısıtalım.
Ne yapayım?
Tamam, o atlıyı aldık.
Kılıç kılıç ve arbalet yapalım.
Genel kılıç, kılıç, kılıç ve zırh. Kılıç ve zırh.
Tamam.
Sen arbalet koy
Zırh önemli şu anda.
Satın almamı istediğiniz bir şey var mı?
abi. Ben zırha koydum.
Satın almamı istediğiniz bir şey var mı?
Bir de arbalet koyayım bir tane.
Bir tane daha kılıç koyacağım.
Satın almamı istediğiniz bir şey var mı? Fırın.
Ham madde level up'ına gidebiliriz komutanım.
Ham madde level up'ı gidemeyiz. 675 istiyor ama askerlerimiz onlar da yolluyor yani. Pis yolluyorlar hem de.
Bir tane daha şey yapalım mı? Kılıç mı yapayım, zırh mı yapayım? Son.
Bir tane zırh alma.
Abi stoklarda kötüyüz ama bakın zırh stoğumuz kötü. Haydi çocuklar. Buradan
Eritmemiz lazım. Eritelim mi?
şimdi
Bir tur daha. Erittim ya.
Bir tur daha olabilir.
sağlam askerle geliyorlar abi. Asker yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Bir piyade, iki piyade, bir okçu hazır. Yollayın. Yapın.
Giydirmeleri yapıyorum ben.
Hatta iki okçu.
Bir piyade daha.
Arkadaşlar çabuk pis geliyorlar.
Bir okçu. Bir tane zırh.
Bir zırh lazım.
Zırh yapıyorum.
Bakın zırhda geride.
Elimden aldık komutanım.
Elinden nasıl aldım? Binaya giriyorlar.
Zırhını verdim.
Pis geldiler. Pis geldiler.
Eritme yapıyorum, eritme yapıyorum. Savunmamız lazım.
Devam
Okundu. Pis geldiler.
Okundu komutanım.
Pis geldiler. Space'te mi atıyorduk? Oku topu Space'te mi?
Zırh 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 zırh.
Oğlum bunlar hakikaten pis geldi. Arkadaşlar atlı.
Komutanım.
Atla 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 yerleştin hemen.
Atlı çabuk.
Solda gözüküyor neler lazım oldu. Kalkana ihtiyaç yok.
Kale gidiyor komutanım.
Evet.
Koydum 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 koydum.
Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Haydi çocuklar haydi.
Zırh lazım.
İki atlı, iki atlı, dört piyade istiyorum. Hemen.
Zırh yapsana Cansu.
Zırh yapsanıza.
Zırha abanın.
Yapıyorum.
Şey yapın, ben tamir yapıyorum.
Çok sıkıntıdayız. Bakın çok sıkıntıdayız.
Zırhı eritmeniz lazım.
Çabuk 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 çabuk.
Zırhı eritmeniz lazım.
Zırhı şey yapın.
Zırhı basıyorum şu an.
Duvar tamiri yapan var mı?
Zırh zırh zırh.
Tamam
Watson galiba
Ben tamir yapıyorum şu an.
toparladık.
duvarda.
Yolladım.
Arif Arif hemen al, hemen al.
Tamam.
Hemen hemen.
Arkadaşlar burada ben her şeye yetişemem ama.
Oo.
Ben duvar tamiri yapıyorum.
Haydi çocuklar, haydi çocuklar, haydi
Tamam, şunu bıraktım.
Ben hem giydiriyorum hem basıyorum.
çocuklar.
Bir tane zırh.
Tamam, easy, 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 easy.
Güzel.
Bir tane daha hazır.
Silahlarımız da bitmiş.
Mancınık geliyor komutanım.
Arkadaşlar haydi, haydi, haydi. Mancınıklarına mancınıkla karşılık verebilirim ama şu an bir tık para tutmak istiyorum.
Kılıç dövüyorum. Kılıç Cansu abla, kılıç çok lazım. Kılıç ve zırh.
Kılıç basıyorum. Kılıç ve zırh. Kalkanımız da bitmiş. Hiçbir şeyimiz. Okçu mu yapsak bir tane?
Evet evet.
Şu anda bir tane piyade var yapım aşamasında, onu bitirin. Elmas çağına geçtiler mi acaba? Geçmemiş gibiler. Var ya bir şey söyleyeyim mi? Çok az dayanabilirsek bizi elmas çağına götüreceğim. Şunun da şeyini verin.
Dayanırız, dayanırız komutanım.
Şunun kalkanını verin. Abi kalkan yapan yok. Var mı? Var.
Aa, hayır hayır, aşağıda dövülüyor.
Var var geldi.
Tamam.
Al bir tane kalkan geldi.
Tamam abi biz abi elmasa gidiyoruz ya. Vallahi giderim. Gideyim mi?
Arkadaşlar şunları işleyin, işleyin.
Gidelim bence.
Gidiyorum.
Şu elimizdekileri ısıtalım. Yapalım.
Evet, evet.
Kılıç, kılıç ve kalkan. Kılıç ve kalkan.
Gidemiyorum. Niye gidemiyorum?
Aa, 650 mi istiyor?
Oğlum P miydi O muydu?
Kılıç.
O. Heh.
Heh.
Hayırlı olsun yeni çağ, buyurun.
Şunu da alacağım. Komutanım şunu.
Kusura kalma, kusura kalma. Onlar iki tane okçu yollamışlar bize.
Ben cam basıyorum. Cam basıyorum.
Okçu yaptırayım mı? Okçu yaptırayım mı?
Var var var.
Okçuya
Okçu. Bir tane yap.
Şu bir tane olabilir.
hemen hemen.
Bir okçuyu hemen yap, besliyorum ben.
Ben canımızı fullledim.
Bir tane daha yapayım, onu da ver. Arbelit ona da ver. Ver ver, okçuya ver.
Verdim verdim.
Tamam, bu çöpü Ha.
Veremiyorum. He, veremiyorum.
Ama Arif.
Tamam, unuttum.
O pis geliyorlar, çok pis geliyorlar.
Verdim gitti.
Arkadaşlar inanılmaz pis geliyorlar. Biz sıçtık. Hiç birikmişimiz yok.
Bir tane normal şey.
Hiç birikmişimiz yok.
Süvari.
Arkadaşlar kılıç adam yapın.
Bunu niye koyamıyorum?
Abi hadi.
Dökemiyorum.
Kömür etmişsin Canson'u çöpe atacaksın. Hadi çok pis geliyorlar. Alo. Ağzımıza edecekler.
Bir şey yok ki, eritmemiz lazım.
Abi normal asker yapamıyoruz hadi. Hı.
Komutanım bizim şeyi göndersek mi Cansu'yu?
Dur dur ya.
Hayır normal asker yap Arif. Normal asker yap.
Ben döküm aşaması bende arkadaşlar. Ben dökümcüyüm.
Arkadaşlar normal asker yapın. Bakın çok sıkıntıdayız diyorum.
Zırha ihtiyacımız var. Zırha ihtiyacımız var.
Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz.
Atlı yaptırtayım mı atlı? Daha çok işinize yarar mı atlı?
Yarabilir.
Biri dövsün bunları.
Yarayabilir.
Atlı verdim.
Yarabilir ne ya?
Abi çabuk. Çok pis geldiler. Katapultla geldiler bakın. Alo. İki tane atlı bastım. Bir tane normal bastım. Çok hızlı ama. Arkadaşlar katapult atıyorlar.
Ay.
Bu bizi bitirir.
Kılıç, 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 kılıç.
Kılıç mı?
Tamam. Bu bizi toparlar. Bu bizi toparlar. Tamir yapabilen var
Kalkan
Abim yukarıya
mı kaleye?
da yap.
verirsin kılıcını.
Verdim. Tamir hemen.
Tamire gidiyorum ben.
Helal. Güzel toparladık. Elmas askerler basıyor. Tamam çok iyi. Bu bize inanılmaz zaman kazandıracak. Hemen birikim yapın. Asker basmıyorum şu anda. Bana bırak bassın. Orayı bana bırak, sen askere git. Orayı bana bırak, sen askere git. Bravo. Bravo. Çok iyi gidiyoruz.
Kalkanını verdim.
Hiç ateşkese gitmeye gerek kalmadı. Bizimkiler şu an bombastik basıyor.
Bir tanesi yandı. Acil şey.
Hatta ben buna bir de var ya. Ben bir de buna bir tane katapult yollamaz mıyım?
Soldaki ablam. Orası arbalet.
Pardon. Tamam. Bu yandı mı?
Evet.
İşler ters döndü. Hadi bakalım.
Ha, bunu direkt şey yapmak lazımmış.
Beastwood.
Tamam.
8. ayında, Miselvan 15. ayında hoş geldiniz canlar.
Eritiyorum. Erittim.
Tamam ben başına geçiyorum. Bunu ayrılınca gidiyor direkt.
Onu güçlendireyim istiyorsanız.
Kılıç, zırh, kalkan. Kılıç, zırh, kalkan.
Kılıç zırh kalkan tamam.
Abi birikim yapmanız lazım bakın şu anda.
Yapıyoruz.
Tamam. Sizin için şu ocağı güçlendiriyorum. Ama bu niye çalışmıyor?
Onu da alırsan Alp.
Heh. Tamam. Bunu geliştirdim. Abi kalelerini yıkacağız. A, kazandık. Koyduk 1-0.
Nasıl ya? Kolaydı.
Arkadaşlar haritaya bakın. İleri alın.
Let's go.
Ne oluyor ya?
Kolaydı. Ben hiçbir şey anlamadım.
Oy, lay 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 lay.
Bunların komutanı da
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
La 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 la.
Watson'a koyduk.
Lay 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 lay.
La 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 la
Lan
Pardon pardon,
la.
Watson burada,
bu değildi. Bu o
La la la.
Watson burada.
oyun değil.
Bana Watson ben
Döndürüyorlar mı?
Daha dönmedi, daha bitmedi, daha bitmedi.
buradayım. Watson'a koy. Daha bitmedi.
Lan 50 canları kaldı.
Erken.
Bizim atlı vuruyor. Bizim atlı
La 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 la
Let's
vuruyor. Bizim atlı.
la. La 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 la.
Bizim atlı.
Erken revaniye kapılmayın.
Revani'ye asla kapılmayacaksın. Az kalsın alıyorlardı. Birden comeback attık. Hemen şöyle bir karşı takımı bir aldık buraya. Çok sevgili karşı takım komutanı Oğuz. Güzel bir savaştı.
Biraz
Bir ara bir yıkılıyor gibi olduk ama dimdik ayakta durmasını da bildik ve elmasla karşılığımızı verdik. Var mı söyleyeceğiniz bir şey rövanştan önce?
Avans verdik. Biraz eğlenin, biraz keyiflenin. Biraz bir sonraki tur ne olacağını izleyin.
Doğum günü çocuğunu üzmedik.
Çözdük mü peki? Bir aranızda böyle bir ufak çıldırmalar, bir bağırmalar, bir çağırmalar, bir gariplikler oldu mu?
Çok nezih.
Yo.
Hatta Dodo bazı bilgilerini tekrar bize aktardı.
Yok.
Dedi ki bakın arkadaşlar savaş zamanında böyle şeyler olur diye bizi biraz telkinledi.
E tabi doğru. Sonuç olarak her savaşın bir kazananı bir kaybedeni vardır. Dodo çok doğru söylemiş. O zaman bir sonraki savaşta görüşmek üzere diyorum. Ekibinizi toplayın, davet yolluyorum.
Anlaştık.
Anlaşıldı.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.